Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarımız için zürafa yapımını göstereceğim. Daha sonra ip ekleme nasıl oluyor onu göstereceğim. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız sevinirim. Evet, bunun için iğnemizi ipimize taktıktan sonra bu şekilde iğnemizi ipimize, iğne oyası iğnesi kullanıyoruz tabi. İğnemizi ipimize taktıktan sonra uç kısmındaki ipimizi baş parmağımızla ipimizin bittiği noktaya tutuyoruz. Daha sonra ben aralarda e, ip yürüme tekniği yapıyorum. Bu ip yürüme tekniği ise bu e, zürafalarımızın alt kısımlarında delikler oluşmaması için isteğe göre isteyen yapabilir. İpimizi bu şekilde biten noktamıza koyduktan sonra iğnemizi biten noktadan bu şekilde ipimiz üstte olacak şekilde, diğer ipimiz ise alttan üst üste doladıktan sonra bu şekilde düğümümüzü atıyoruz ve burayı sabitlemiş oluyoruz. Daha sonra tekrardan elimizi ipimizi doladıktan sonra bu şekilde ipimiz üst kısımda, ipimiz üst kısımda, iğnemiz ise üstten iğnenin alt kısmından üste doğru doluyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Tekrardan aralıklarını fazla koymuyoruz. Tekrardan ipimiz, burada olan ipimiz üst kısımda iğnenin üzerinde, diğeri ise alttan üst kısma doğru yapıp bu şekilde ipimizi çekiyoruz. Fazlalık olan ipimizi buradan artık kesebiliriz.
Tekrardan elimize ipimizi doluyoruz. Yani ip eşarbımızı elimizle doladıktan sonra baş orta parmağımızla eşarbımızın arka kısımdan bu şekilde tutuyoruz ki kaymaması için. Daha sonra iğnemizi ayarladıktan sonra ipimiz üst kısımda, diğer ipimiz ise iğnenin alt kısmından üste doğru bu şekilde doladıktan sonra bu şekilde çekiyoruz. Aynı şekilde tekrardan aynı işlemi bu şekilde ipimiz üst kısımda, iğnemiz ise alttan üste doğru yapıyoruz. Bu şekilde zürafalarımızı yapıyoruz. Tekrardan iç kısımdaki ipimizi eşarpımız, eşarbımızın içerisine bu şekilde elimizle kıvırdıktan sonra evet iğnemizi bu şekilde yerleştirdik, yerleştiriyoruz ve ipimiz üst kısımda, diğer ipimiz ise alttan üst kısma doğru doladıktan sonra çekiyoruz. İpimiz üst kısımda. Her zaman bu ipimiz üst kısımda olacak. Diğer ipimiz de alttan üste doğru yapıyoruz ve bu şekilde zürafalarımızı yapıyoruz. Tekrardan göstereceğim. Bu şekilde ipimiz üst kısımda, burada olan ipimiz üst kısımda, diğer alttan aldığımız iğnenin ucunda olan alttan aldığımız ipimiz ise alttan üste doğru doladıktan sonra ipimizi çekiyoruz. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, zürafalarımız bu şekilde oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.